Evet işte kırmızı Allah. ve mavi takım. Mavi takım mavi buldu. <laughs> vay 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 açıklamaya baksan Mavi gerçek gücünü buldu. İyi mi oldu yani? Bence müthiş oldu abi. Oldu. Mi? Öyle mi? Enerji Aa. Çok iyi. Yani Mavi'ye baksan iyi. ya. Enerji müthiş. Enerji müthiş. Öz, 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 öz rengi Gerçek bir şey söyleyeyim abi? Sen mavi mi zannediyorsun bunu? <laughs> ya şu o zaman He <laughs> bravo tamam Evet buna mavi demeyelim de Yok değil La <laughs> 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 satış? direkt belli abi Satanlar. la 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 bir <laughs> şey sen bayağı kırmızı olmuşsun yalnız. Acun abi yakışmış değil mi kırmızı? Kesinlikle Vallahi buradan... Bence sana bir şey diyeyim Berkay sana kırmızı daha çok yakışıyor. Ama evet. ben söylemiştim ben sana, sana kırmızı Hayır evet. şey evet. buradan... Kırmızı takıma çok yakıştın. Siz de kızlar özellikle Hayır. siz de yani çok yakıştın. İşte bu. Çok işte güzel bir, işte işte bir, şey bir, şey şey. bir takımız. Ya Puma'ya da teşekkür ediyoruz bu arada. Gerçekten yani yakıyor şu anda renkler. Çok güzel. Benim rengim de çok güzel pembe. En sevdiğim renk. Evet. Şimdi evet, çok zor günler bekliyor abi biliyorsunuz. Evet evet ben aynı şeylerimizi sizin için düşünüyorduk. Yani çok zor günler bekliyorsunuz. Ayşe konuya girip şaka yapmayacak Ayşe. mısın? <laughs> Şakası <laughs> Şakasız bırakmaz bizi Ayşe böyle bir durumda. evet, evet. E, Poyraz evet. özellikle evet. dedi ki Ayşe evet. ve şakalar olmazsa herhangi bir motivasyonum kalmaz. E, lütfen <laughs> acun abi bizi ayırma dedi. <laughs> e, <laughs> Teşekkürler hocam. E, evet gerçekten evet, çünkü öyle bir alışkanlık olmuş ki bilinç altında. <laughs> evet. Evet. Potaya koydukları kişileri potanın ağzından kendi takımımıza aldık. Çok mutluyuz. İnşallah. Aa, bir... ne laf lan? Şaka maka değil. Yani, Bu yani, laf yani, sokma. Yani, Bunun yani. adı bir şey söyleyeyim mi? Türkçede laf sokma biliyorsun. Evet. evet. Berkay kardeşimiz karşıya. Laf sokarken de kırmızı pek yakışmadı Pekişi. ama evet, Berkay'a kırmızı yakıştıramadı. Yani. Ayşe ile barakada kendine yakıştırmış ama olmakta değişik. Abi biz, biz Ayşe'yi de alırsın <laughs> diye ümit ediyorduk ama neyse kaldı abi başım ama başım da. Ama çok şey Sen neler dönüyorsun burada? Neler dönüyor? Neler döndü burada? İnanamıyorum ya. <laughs> İnanılmaz. Doğru, ne yapıyorsun? Bir de yine değil teyze <laughs> olarak takımın en iyileriyiz falan diyorduk yapmıştık. Ya ne yapıyorsun? yapıyor musun? Yani evet, öyle. artık herkes o, şaka yapabilir. Şu anda yeni <laughs> bir başlangıç. Hani Survivor'ın <laughs> ilk günü gibi görüyorum. Günden i̇lk daha ilk iyi gün abi. böyle her şey güzel olur ya bak. O heyecan var ya. Ya <laughs> bir yorumlar geliyor Kesinlikle. şu anda inanamazsınız. Bak evet, karşı takım için çok zor abi. Gerçekten çok zor yani. Bu takıma bakınca Allah kolaylık versin. Abi, Allah. öyle Allah. mi? Yani evet. oyunları siz mi kazanırsınız? Kesinlikle, kesinlikle abi. Kesinlikle, yani. Ne? Bu takımın kesinlikle enerjisini kesinlikle. kimse de yok acın Karşıda Abi, bu enerjiyi göremezsin. E Efendim? Yani abi, abi, karşıda Hadi bu enerjiyi göremezsin. Bizim takımın enerjisi. Ciddi mi söylüyorsun? Kesinlikle. Oyunlarca benim şu an yorumlar falan benim kalbimi Ya sen de yapsan böyle mi yaparım takımı? Ben yapsam bir ufak bir ufak değişiklik yapardım. Ama çok ufak mükemmel yapardım. Onun dışında gayet güzel. Sizin aklınız Berkay ben kaldı değil mi abi? Berkay da kaldı. Açık kaldı. Berkay. Arkadaşlar bir şey söyleyeyim ben geçen sefer Berkan'ı hatırlıyorum. Takım değiştirdiği zaman fişek gibi olmuştu biliyor musun? Evet. Ben de hatırladım. O yüzden hani aklınız onda kaldı ama onun aklısı da çok kalmamış gibi şu anda. Ne? Geliyorum hazır olsun. Bizim Zaten sonra bile. Evet. Mavi yakıştı ya. Biz de birbirimize yakıştık. Çok yakıştı. Çok yakıştı. karar Bey Böyle çok yakıştı. Bu ama, kusura, alışık değil ama. misin köşelere? Ben, yani, şöyle, ben ilk geldiğimiz ya. gün sana şeyi sormuştum. Şey hani kırmızıları kırmızı kırmızı niye böyle kötü yaptın diye kırmızı kırmızı sormuştum. Kırmızı i̇kinci ikinci soruyu bugün tekrar soruyorum abi sana. Kırmızıları niye böyle kötü yaptın? Bunlar Allah'ın lütfu gibi oldu falan. Ya o kadar o kadar iyi takımsınız. O kadar iyi takımız ya. Bir şey söyleyeyim mi Sizin takım fena değil ha ben sana söyleyeyim. Yanlışlık olmuş olmasın. Ağlayacaklar şimdi abi yapma lütfen ağlayacaklar şimdi. Kıyamam. Çünkü orada iki de... el... arkadaşımız. En son biz şeyi konuşuyorduk. E. Oraya bizim kemik kadro kaldığımızı biraz hatırlatalım bence. O kemik Abi. kadroyu biz gönderelim çok. <gülüyor> <gülüyor> Bir hatırlatalım oraya. Ben, Abi, ben mavi takıma. Eee. Bu A A Alee. Alee, Bırayı, bir dakika Ali çakımı kaybederse ilk dokunulmazlıkta sana böyle yapacak. Ali gel gel gel. Yalnız bir şey diyeceğim. Ben, hani ben tamam. bunu yaptığımda evet. ağlamayın ama Altitch. kaç takım. Hep beraber yani ben ben, ben şunu anladım. Kenetlenmiş iki takım görüyorum. Dominik'te şu anda. Gerçekten. Yani seyircilerimiz de bunun farkında sağ olsunlar. Yorumlar yazıyorlar. Aşırı güneş var bu arada. Kusura bakmayın. Ee Acun demiş devamlı okuyamadım ama bana diyor Geçen <laughs> sene sen, sen, siz canlı yayın açınca ben de yazıyordum itiraf edeyim. Öyle <laughs> mi? E tamam ne güzel işte. Bak dün <laughs> yazdın. Yazıyor musun? <laughs> Öyle mi? Dün yazdın bugün buradasın görüyor musun? Evet, evet, işte, ben de yazdım. yazdım. Be. Ne evet. oldum Demeli? Ne olacağım Demeli? İşte mi? bu bravo arkadaşlar. Bravo. bravo, Ayşe. bravo Ayşe. Esprilerde kalite zirvede şu anda ya. Abi, burası süper süper. Karşı takımdan ses de gelmiyor duyduğunuz üzere fazla. Evet. Karşı ben... takımdan fazla ses de gelmiyor abi gördüğünüz üzere. İçimizdeki İrlandalıları yolladık. Renkler o, o, o ba. Yok artık ya. İçimizdeki İrlandalıları yolladık diyor. Hani İrlandalı dese anlayacağım. İrlandalılar diyor. Korkunç şeyler oluyor açıdan. Ben de mi? Direkt ya işte bir insan, bir insan işte, bir işte dora böyle yani bu yani alınmıyorum yani dora yani. yani <laughs> o Ama o maçlarda fazla, fazla yüksek sesle bağırmıyor. Ama o sen, sen ortun da mi? değişmiş. Çok yani gözüm geçiyor. Dora sen. Ya <laughs> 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 hadi bakalım. Hadi bakalım. <laughs> hadi. Evet. Bir şey söyleyeceğim bu arada. oyuna çıkıyorsunuz bir 15 dakika sonra. Ödül oyunu. Evet. Böyle güzel yani, takımla böyle güzel bir, güzel bir kazanıp galiba bir şey olarak. söyleyeceğim. Bizim devamlı buralardan millet haber almaya çalışıyor ya. Evet. Bu oyunu o kadar merak ediyorum ki gerçekten. Dayanamayıp ben bile patlatabilirim biliyor musun? <laughs> Kendi kendimize. Kim kazandığı yani bir yayın yapıp söyleyebilirim. O kadar heyecanlıyım şu anda. Çok Seyircilerimize güzel. sağ olsunlar Son gerçekten. Son oyunu çekebilirsin abi bence böyle. Öyle ya. mi? Ne güzel fikirlerim var. Seni alacağım prodüksiyon, Ne Az kaldı. <laughs> Doğru sen sembolünü ona ver. Son oyunu çek. Ne güzel ya Steven. Muazzamsın ya. Tek, tek sıkıntımız <laughs> kafamızda abi. Biz hmm. kafamıza bitirdiğimiz için oyunu inşallah e parkurda bir şeyler bırakmışızdır yani. Gerçekten fazla güveniyoruz. Evet. Fazla güveniyoruz. Ha, yani. o kadar iyisiniz ki. Aynen. Ya Aynen. o yüzden kazanacaktan, kazanmanızdan emin olduğunuz için şey kaybedebilirsiniz. Aynen. Ya gerçekten öyle. Olaya baksanıza. Hayır abi, <gülüyor> <gülüyor> <Öyle güzel gülüyor> Nasıl bir açıklama <laughs> oldu bu? <laughs> Hayır yanlış açıklama. Ben var. şimdi kaç takıma bakıyorum. Dora. Bak Berkan. Dora, Berkan Berkan diyorum çünkü 2 gündür Berkanla birlikteyim. Sağ olsun bizim meme yıkıldı. Neyse Berkay. Giden geliyor. Her oyunu kazanabilecek güçte en fikir misiniz? Tabii ki. Evet. Yani çıkacağı her oyunu alırsa sürprizlemeyiz. Evet, Onun yanında İsmail herhalde sormama gerek yok. İsmail parkurların önemli isimlerinden. Evet. Aleyna çalışkan haftalarca aradı şeyleri alamadı, süreyi alamadı. Hep potansiyel vardı. Belki de içindeki <laughs> potansiyeli şimdi çıkaracak, öyle mi Acun abi? Ay şöyle, sizin onu Best Of'a koyduğunuz dönemleri hatırlayarak belki de kendisine olan o güven bir daha gelecek. Siz bir Best Of'a bir de potaya koyduğunuz için bu kızcağız hmm. ne olduğunu anlayamadı, tamam mı? ne olduğunu Bu hafta Evet. Göre. Efendim. Gerçek yüzüm artık. Ben... Gerçek <laughs> yüzüm <laughs> şimdi Best göstereceğim. Karıştırdılar. Best of açık dediler. Ilk i̇lk erkek fotosu dediler. Yürü be. Buna ilk ya, için. ya yalnız bir şey söyleyeceğim. <laughs> Geçen sene birisi de böyle gel burada kendini bulacaksın dediler. Sonra dur ne kim değil, biliyorsun de, Yunus de, Emre. De, gel de. burada kendini buldun dediler. <laughs> ertesi hafta gitti biliyorsun. <laughs> ne, yok o kadar değil. De uzun kalmıştı biraz da. Bayağı... Peki şimdi öbür taraftan bakıyorum. Bayağı... Batuhan bana göre her oyunda bir kere atışlarda bütün aranızdaki en iyilerden biri. Soğukkanlılık yüksek. Oyunlarda da her zaman kazanmaya çıkar. En fikir miyiz? Doğru. doğru. Şimdi bu takım da e, Aleyna'yı da zaten biliyoruz. Sonuçta Aleyna Ayşe maçı desen ben %50-50 derim. Hani Ayşe'nin öyle bir üstünlüğü olacağını düşünmüyorum. Sen düşünüyor musun? Yok siz öyle düşünüyorsanız tabii. Bak ben nasıl ki şey var. Ben yani Ayşe'nin üstünlük kuracağını düşünüyorum. Ayşe daha mı çok kazanacak? Kesinlikle. Toplam istatistikte. Ben çok evet, konuşmayı kesinlikle. sevmiyorum. Buna bakalım. İddia girmek ister misin? Tamam, girelim. Ben giremem ki ben program yapımcısıyım. Yani <laughs> normalde yani, hani, öyle bir hakkı, yani. hakkı görmüyorum kendimde. Yarışmacı üzerine. E e e Efendim? Üzerine sonra. Öyle mi? Evet. Tamam. Biz toplamda. Yorulayın. toplamda. Evet. tamam Poyraz koy bir şey. Tamam. Sen tamam. seç. İkinizin arasında mı? Bak. Sen de giremiyoruz. Aleyna ile o zaman. Tamam yani ikinizin arasında Ayşe ve Aleyna sen tamam. daha giriyorsun tamam, tamam mı? Ee, Aleyna giriyor. dur e, Neyi ben koyayım o zaman? Böyle bir 12 kişilik 14 kişilik falan böyle bir yemek olsun. Tamam, tamam mı? Tamam. Kaybeden e, benim söyleyeceğim bir yerde. Tamam, tamam mı? <laughs> tamam. Tamam, tamam. 12 evet, kişilik böyle 10-12 kişilik bir yemek yedirsin kabul mü? Tamam. tamam. Bir şey ya, evet bitene kadar birisi veda edene kadar evet, ya da Finale kadar belki de bilmiyoruz. Şu andan itibaren başlayacağız. Evet, bir karşılıklı oynayacaksınız, evet. istatistik sayacağız. Tamam, tamam mı? Tamam. Bunu en fikirsin. Hem tamam, son 4 son folk folk kadar da bana açıklarsınız o zaman. bak <laughs> bak bak nasıl güven geliyor. Yani bir özgüven geliyor bir mütevazilik geliyor yani. Ya götür... siz, siz, siz de bir şey söylemek Yok. istemedim şimdi ama yani tam. karşı Yeniyorsam. tarafta bu kadar e, özgüvenli olunca benim de öyle altta kalmam. bu <laughs> <bir gülüyor> saatten sonra parkur konuşacak. Ben ya bir şey O zaman bir şey söyleyeyim. Ya sizin ne olur ilk oyunda canlı yayınlayayım o zaman. Tamam mı? İlk sizi koyuyorum ama onda da canlı yayın yapıyor. <laughs> var mısın? Tamam, ben varım. Var tamam. mısın? Sen de var ben mısın? Yarım saat sonra falan olur nasıl geldik. olsa. Tamam. tamam. İlk oyunuzda canlı yayın. <laughs> totale bilmiyoruz ama en baştan bir bakarız. Tamam. Bana bu heyecan verdi bu ikili. de. Gerçekten ben çok, çok merak ediyorum hanginiz de. daha iyisiniz? Çok <laughs> çok siz bana daha çok heyecan veriyorsunuz şu an gerçekten. Teşekkürler. <laughs> ama alışacaksın <laughs> böyle şeyler artık sende. Alıştım. Yani 4 aydır ilk kötü kamera görüyorsun. Görüyorum ama. Peki. Ben... Tamam, siz o zaman hepinize teşekkür ediyoruz. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Evet, çok. çok. olsun. Bizi desteklemeye devam edin. Yeni. <laughs> evet. Evet, gönülden başarılar. Gerçekten pırıl pırıl takımlar. Çok iddialı takımlar. Evet, evet. Bravo. evet. Bravo. Bravo abi. Evet, seyircilerimize de teşekkür ediyorum. Seyircilerimize de teşekkür ediyorum. Çok Gerçekten. Çok güzel çok bir var. yayın oldu. Görüşürüz. Teşekkür ediniz için. Aleyna ile Ayşe'nin e, ilk oyunundan e, bir bölümü yayınlayacağız. Sonuna kadar tabii yani. Yayınlayacağız. Bunu da söylemiş olalım. Hepiniz çok seviyoruz. Sağ olun. ilgi evet, gösteriyorsunuz. Şu anda e, Dominik seyahatimiz de var bu arada. Biliyor musunuz? Daha bilmiyorsunuz. Hayır. Bayramda Dominik seyahati var Türkiye'de. Aa. Evet. E, seyircilerimiz gelecek. Aa. Evet ama tabii kısıtlı bir sayı var. Özür dileyerek söylüyorum. Dominik seyahatine gelmek isteyen seyircilerimiz e, son birkaç gün ama yerimizde kısıtlı. Sonra bana e, bir şeyler söylemeyin. Çünkü çok kısıtlı yer kalmış, Şimdi uyarıyorlar tekrar. Fazla e, söyleme, götüremeyeceğiz diyorlar. Evet Dominik seyahati için son birkaç gün ama yerimizde böyle çok az, 20-30 kişilik bir yer kalmış. O yüzden özür dileyerek gelemeyenlerden özür diliyoruz, gelenleri bekliyoruz. Oyuna da getireceğiz, bir oyun seyrettireceğiz onları da tamam mı? Evet, e, öpüyorum hepinize Tekrar en kısa zamanda görüşeceğiz. Oyunun, ilk oyunun bir canlısını yaparız. Ben de merak ediyorum hangisi kazanacak diye kim kazanır, kim kazanır diye düşünüyorum. Atakan gel şuraya. İki değerlendirme yapalım seninle. Gel çabuk. Kim kazanır? Valla takımlar çok iyi oldu. Onu demiyorum. Ayşe Aleyna söyle. Başa baş gider ama Ayşe iddialı konuşuyor. Göreceğiz oyunda. İyi olan kazansın. Favorin yok mu? Hepsi aynı abi bizim için. Favorin vay, vay Atakan <laughs> duygulandırdın. Yani böyle insanlarla çalışmak öyle mutluluk görüyor ki. Evet hepinizi öpüyorum. Sevgiler. Birkaç yorum okumak isterdim ama çok güneş var. Burada 34 derece falan ama. Ee, ama hepinizi sevdiğim bir kez daha söyleyerek sizi gökyüzüne doğru uğurluyorum. Kendinize iyi bakın. Sevgiler.